Psikolog İzzet Güllü yine bir paylaşım yapmış Instagram'da. Din güzel ahlaktır. Altında Hazreti Muhammed yazıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra diyor bir tane daha var altında. Ee, kişi hani az ibadeti, ibadeti az da olsa diyor ahlakı güzel olduktan sonra diyor çok yüksek mertebede ulaşır. Yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Benim anlamadığım şey bu adam işine gelince hadis-i şerifleri böyle kabul ediyor. Mesela kendi bir sohbet yapıyor ya. Diyor ki e, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir arkadaşlar. Paylaşın benim e, sohbetlerimi. Siz de hayra vesile olun diyor. Bak dinimize de var diyor. Hani işine gelince bu peygamberimizin hadis-i şeriflerini hemen kabul ediyor ama işine gelmediği noktada tek tek kaynak Kur'an-ı Kerim. Hadis-i şerifler dinde kaynak değildir. Tek kaynak Kur'an-ı Kerim. Yani peygamberimizden geldiği iddia edilen, emin değiliz peygamberimizin sözü mü değil mi? Hep böyle şüpheye sokuyor böyle işine gelmeyen şeyleri. Ama kendi işine gelen noktada altına Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yazıyor. Altına bir de açıklama da yapıyor. İşte diyor din diyor güzel ahlaktır diyor, ibadetin olmasa da falan bir şeyler yazmış altına, yine kafasına göre yorumlamış. Bu demektir ki ahlakın güzel olsun ama ibadete hiç gerek yok. Yani ibadetin sen fazla elinden geldiğin kadar yaptıktan sonra çok böyle nasıl diyeyim sana sünnet ibadetleri çok yapamasan da farzları yapıyorsun elinden gelen. Haramlardan sakınmaya çalışıyorsun. İşte farz ibadetleri, namazların farzını, orucunu, zekatını elinden geldiğince yapmaya çalışıyorsun. Ama ahlakın da güzel. İnsanlarla iyi geçiniyorsun. Kimseye kötü davranmıyorsun. Hani kimseye zulmetmiyorsun. Kimseyi rahatsız etmiyorsun komşularına falan. Anladın mı? Kimsenin kalbini kırmamaya çalışıyorsun. Güzel geçinmeye çalışıyorsun. Ailenle, hanımınla, akrabalarınla, kardeşlerinle herkes senden razı. Diyor ki herkes bu insan iyi bir insan ya. Kimseye zararı gelmez bu insandan bize. Bu iyi bir insan. Bu kişiden bize zarar dokunmaz diye insanlar sana güveniyor. Bak ahlakın güzel demek ki. Ama insanlar diyorsun lan bunun ne yapacağı belli olmaz. Sana o zaman sende bir sıkıntı var. <laughs> İnsanlar senden bir şüphedeyse lan bunun ne olacağı belli olmaz, zaman dikkat edelim. Sende sıkıntı var demek ki. Veya konuştuğun zaman dilin yılan gibiyse, insanları sokuyorsan, sürekli bir yerden bir laf sokuşturuyorsan veya ailenle saygısızca konuşuyorsan, değil mi? Çevrenle küfür varsa dilinde, demek ki ahlakında sıkıntı var senin. Yani ahlakını güzelleştir. Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme biri söylüyor, diyor ki bak bir insan var diyorlar, çok ibadet yapıyor ama insanlar bu insandan rahatsız değil, herkes rahatsız ediyor. Onda hayır yoktur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlara sıkıntı veriyorsan senin komşun olarak mesela, onda hayır yoktur diyor. Bak sadece ibadet yeterli değil, güzel ahlak da önemli. Daha önemli hatta. Ahlakın güzel olacak, ibadetin de olacak ama ibadet olmasın değil. Zaten ahlakın ibadetin olması ne? O da bir ahlakın güzelliği. Çünkü Allah Teala sana bir şey emrediyor. Ahlakın güzelse senin Allah Teala'ya kulluğun da güzel olması lazım. Çünkü Allah Teala'ya karşı da güzel, güzel ahlaklı olman lazım. Annen sana oğlum gel diyor. Gidiyorsun. Aman ahlakım güzel olsun anneme şey yapmayayım. Allah Teala sana bir şey emrediyor. O zaman yapmıyorsun sen. O zaman o konuda da ahlakında sıkıntı olmuş olmuyor mu? İyi düşünmek lazım.